Arkadaşlar bugün yeni videoyla hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok mutluyum. Çünkü arkadaşlar Welix'ten kod kazandım. Arkadaşlar şu an Welix'ten kod kazandım. Arkadaşlar çok mutluyum. Şu an Welix yine canlı yayın açıyordu ve ben de Welix'ten hemen canlı yayına girdim ve kod kesin kazanamam dedim ama kazandım, inanamadım. E, ve, ve benim dört yüz altmış üç elmasım var. Şu an dört yüz doksan üç olmuş. Elmasım, çok mutluyum. Welix teşekkür ederim sana. Ve Welix çevrimiçi olmuş ama ben ışınlanamadım. Çünkü sanırım Welix arkadaş değiliz yani. O benim arkadaşlık isteğimi kabul etmediği için. Arkadaşlar. Bir de dünya dolu olduğu için. Neyse arkadaşlar. Ve şu an Welix canlı yayın yapıyor, bu yüzden onun canlı yayınını izliyorum hala. Neyse arkadaşlar, Welix teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Welix videoyu teşekkür ederim. O zaman ne diyoruz? Sevgiyle kalın. Hoşçakalın.